Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine analiz e, videosu olacak. Yeni gelen D C oyuncuların ve ondan önce gelen son üç oyuncunun Avrupa oyuncularıydı e, yanılmıyorsam. Gentile, Robson ve bir tane daha vardı. Onların analizini yapacağım. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir de cuma günü neler gelecek onlara bakacağız. Haydi bakalım, herkese iyi seyirler diliyorum. Bildirimleri mutlaka açın arkadaşlar. Unutmayın diyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi şu videodan başlayalım. D C acayip geliyorlar artık arkadaşlar. İnanılmaz stat farkları olacak artık sanki. Yeni bir seviyeye geçiyor oyun yine. Napolyon yeşil forvet. Pierre de orta saha ve forvet olarak ve mavi geliyor arkadaşlar. Çok da iyi geliyorlar. Birazdan bakacağız zaten. Diğer oyuncular da iyi. Son dönemde gelenler. Yine e, şahsi kanaatimce de puan vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle neye bakalım? Analizlerden önce Cuma günü neler gelecekmiş onlara bir bakalım. Evet, çarşamba günü itibariyle gelen bildirimler. Bakın on sekiz Kasım iki Aralık arası e, Samuraylarda Part iki geliyor. Kimler geliyor? Matsuyama, Soda ve Izawa mı? Evet, Matsuyama, Soda ve Izawa geliyor arkadaşlar Cuma günü. Bunların analizini de artık e, Cuma, Cumartesi, bilemediğiniz en geç Pazar videosunu. Cuma, Cuma'ya zaten atamam da çalıştığım için Cumartesi veya Pazara atmaya çalışacağım. Başka ne geliyormuş Cuma günü? Update var. Ha, bir de şu var. Diğeri e, Hernandez de aklıma gelmedi. Birazdan analizini yapacağım. World Dream Daily Scenarios. Günlük senaryolar. on sekiz Kasım iki Aralık arası. İşte Black Ball günde bir kez oynayabileceksiniz. Black Ball kasacaksınız. Burada yine on sekiz yirmi beş Kasım arası World Dream Cup var. Part iki diyor.
Burada da yine kupa maçı on yedi D B alırsınız, alabilirsiniz on maç kazanırsanız. World Dream Login Bonus günlük her oyuna girdiğinizde Part iki diyor. Ee, işte şu ödüllerden işte ticketlar, Black Ball vesaire kazanacaksınız. Ve Event Missions Part iki diyor. Eventleri yaptıkça işte Katagiri, Black Ball ve D B kazanabileceksiniz. Tamotsu'da de olsaymış bunların arasında iyi olurmuş. Musluğu biraz aç Club, duyuyor musun beni? S D F dönemi geliyor. Yılbaşı yaklaşıyor. E, gelelim. Oyunda ne gibi geliştirmeler olacak? Yeni bir event hazırlığı içerisindelermiş. E, Deck Screen ekranında Easy Pick'le hani takım ayarlıyorsunuz ya, orada bazı geliştirmeler yapılacakmış. Ba-, e, e, oyuncu bazlı, bunu Japon versiyonunda resimlerinde falan gördük. Oyuncu bazlı Boundary Break itemları gelecek. Hani Tamotsu I D'yi tüm oyunculara kullanabiliyorsunuz ya arkadaşlar. Mesela Boundary Break yapabilmeniz için Tamotsu I D haricinde o zaten devam edecek. Tüm oyuncularda kullanabileceksiniz onu. Onun dışında mesela Tsubasa Boundary Break'i, Genzo Boundary Break'i, işte ne bileyim, e, Schneider Boundary Break'i oyuncu bazında Tamotsu Ide'nin drillleri gibi ama oyuncu bazında gelecek. Sadece o oyuncuda kullanabileceksiniz Boundary Break yaparken. Artı diyor ki, e, şu, e, şey kısmında neydir o? Present hediyeler kısmında hani yüz taneye kadar birikiyor ya, daha fazla birikmiyordu. Artık bu limit kaldırıldı diyor. yüz sayfa boyunca her sayfada da yüz <laughs> tane diyor. E, yüz sayfa olacak şekilde orada hediyelerinizi biriktirebilirsiniz. Yani yüz tane dolunca yüz birinci. yüz ikinci geldiğinde kim o kadar bekletir bilmiyorum da, e, boşa gitmeyecek. Tapjoy neyse böyle bir şey eklenecek diyor. Bir de Dream Ball'larla ilgili, reklamlarla ilgili, hani kazandığımız Dream Ball'larla ilgili bir özellik eklenmesi düşünülüyor. Acaba ne? Daha fazla mı Dream Ball verecekler reklamına veya farklı bir reklam çeşidiyle mi verecekler bilmiyorum. Bunu da artık gelince görürüz. Gelecek özellikler bunlar. Use Rankings, Rank Match Screen. Player Use Rankings diye de bir şey sekme eklenecekmiş. Neyse artık bu. Hani rank maç ekranında. Bunlar artık oynadıkça göreceğimiz şeyler. Gelelim analizlere. Öncelikle Öncelikle şunların analizini yapalım. Neyle başlıyoruz? Tabii ki Hernandez'e bin üç yüz üç stamina World Youth olarak geliyor. Kırmızı geliyor. yirmi beş K save, otuz iki K fizik ile geliyor. Hernandez. Catch'i bir kaleci, yakalayan bir kaleci. High ball normal, low ball normal. bin üç yüz üç stamina dedik. Takım buff'ı beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Rising Sun oyuncu katili. Rising Sun oyunculara karşı statları yüzde on beş artıyor. Pasifi bu. beş yüz yirmi momentle catch'i var. Concentration catch. D C'de bir önceki D C'de gelen. Hatta onunla kıyaslarız olmazsa. dört yüz elli beş momentli catch'i ve dört yüz elli momentli yumruğu var arkadaşlar. Bond kısmında iki veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız beş bond veriyor. Master Catcher özelliği var. Hani sakatlayan şutlarda bile tutabilme özelliği. En az, e, bir tane e, özel hareketinin bloklanmaya karşı koruması var. Skill Block Cancel'la. Ve iki kat daha fazla kritik atma ihtimali var. Critical Rate Up. Stats Up. İtalyan oyuncuların statlarını ekstradan yüzde iki arttırıyorsunuz. Yine istediği drill bu Otto Leigat drill'i. Şuradan şeye bakmak istiyorum. Hadi Hernandez için bakalım. Mavi, İtalyan. Karşılaştıralım. Şimdi pembe olan D C Hernandez'in bakın catch'i de, punch'ı da, tekniği de, power'ı da, speed'i de hepsi de bunun altında. Vay arkadaş. Bu hepsinde bundan üstte ama tabii şu an bunun pasif ve hidden'larını hatırlayamadığım için belki onlarla öne geçiyor olabilir. Ama bu da demek ki bayağı iyi. Yani ben buna sekiz buçuk, sekiz, sekiz buçuk kaleci bazında düşündüğünde sekiz buçuk belki de, yani dokuzu vermem. sekiz, sekiz buçuk civarı bir şey veririm arkadaşlar Hernandez'e. Evet, artık gelen oyuncular iyi geliyor arkadaşlar. Bir değişim söz konusu. World Youth bin iki yüz altmış stamina ile Defense Gentle geliyor. Gentile bin iki yüz altmış stamina ile geliyor. yirmi beş K, yirmi beş buçuk K üzeri atak. otuz altı K defans. yirmi yedi K'da yirmi yedi buçuk K'ya yakın fizikle geliyor. otuz altı K defans iyi. beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Non-Japon oyuncu katili yüzde yirmi statları artıyor. beş yüz on momentli dual blok, dört yüz doksan momentli supernova kayması ve dört yüz yetmiş beş momentli de Catenaccio Charge Interception pas kesmesi bulunmakta. Bond kısmında iki veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız dört buçuk bond veriyor. dört buçuk vermesinin nedeni takıma da iki buçuk koruma sağlaması. yüzde yetmiş ihtimalle auto intercept ve blok atıyor. Göbeğe koyabilirsiniz. Shoot killer, her tür şutta statları yüzde on artıyor. Bu güzel. Hani ayrım olmaksızın tüm şutlarda. Ve rakibinizin bir tane özel hareketini blokluyor arkadaşlar. Bu da Otto Laigat istiyor. Gentle gayet iyi geliyor. Buna da sekiz buçuk dokuz civarı veririm arkadaşlar. Robson'a bakalım. Robson uzun süredir gelmeyen bir karttı. England Junior, İngiltere Junior Youth oyuncusu olarak bin iki yüz kırk dört stamina ile geliyor. Defans yeşil. yirmi altı K atak, otuz sekiz buçuk K defans. yirmi sekiz K'da fiziği var. High ball'u good, low ball'u normal Robson'un. Defansa bak, otuz sekiz buçuk K. beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundursanız yirmi beş takım buff'ı var. Japon oyuncu katili bu da yirmi, yüzde yirmi artıyor statları Japon oyunculara karşı. dört yüz seksen momentli pas kesmesi, dört yüz yetmiş momentli bloğu ve dört yüz altmış beş momentli kaymayı görüyoruz. Debuff'lı bir oyuncu, debuff'lı takımlar için koyabileceğiniz bir oyuncu. iki veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulunursanız üç bond veriyor, rakipten üç düşürüyor. Bu da aynı Gentle gibi yüzde yetmiş ihtimalle auto intercept veya auto block atıyor. yüzde on Insight Master var. Matchup'larda bilirseniz statları yüzde on artıyor. Ve iki tane özel hareketinin, e, bloklanmaya karşı koruması var. Skill block cancel, cancel'la bunda da yine Otto Leigat Drill'i istiyor. Bu üç oyuncu böyle sekiz buçuk dokuz civarı. Robson'a da sekiz buçuk veya dokuz veririm arkadaşlar. Maksimum dokuz hani zorlarsak. Ee, gelelim asıl olaya, D C'lere. Napolyon arkadaşlar. Rising Sun bin üç yüz altmış beş stamina. Forvet yeşil geliyor. kırk dört K. Yanlış duymadınız. Yani bu bir devrin kapanışı, bir devrin açılışı gibi inanılmaz bir stat art-, artışı. kırk dört K atak statı var arkadaşlar. Yani S D F için beklemesem hakikaten D B'leri şurada harcarım. Ama, e, bunları durdurabilecek kim gelecek, kim gelecek? Tabii ki beklediğim Genzo S D F geldiğinde bunları durdurabilecek kaleci olur diye düşünüyorum. O zamana kadar da, e, Espadas Mespadas dinlemez, her türlü hepsine atar yani. Onu da söyleyeyim. Şuna baksanıza ya, bu nasıl bir stat abi? Defansı da yirmi sekiz buçuk K üstü, fiziği de otuz iki K, yani fiziği de çok iyi. High ball normal, low ball normal. Abi sen ne yaptın ya? Tüm, e, takım buff'ı tüm oyunculara yüzde yirmi bir.
Penaltı area shooter bir de yüzde yüz ihtimalle, yüzde yok S olarak, yani ceza alanı içine burnunuzu, ayağınızın ucunu, serçe parmağınızın tırnağını soktuğunuz anda vurdunuz mu ister çizgiden, ister kenardan, çaprazdan, ortadan, nereden olursa olsun kalenin dibinden vurmuş gibi moment kaybetmeden gidiyor arkadaşlar. Bu özelliği ben çok seviyorum. Bir de burada yüzde de yok yani. Ceza alanı içine girin vurun arkadaşlar. Nereden girerseniz girin. beş yüz yirmi momentli zaten şutu var. İlginçtir, efekti yok. Yani sakatlayan bir şut değil. Hayret. Napolyon genelde sakatlar. Ee, Pierre'le dört yüz doksan momentli bir verkaçı var ve dört yüz kırk beş momentle Cannon dribble'ı var. Bond kısmında iki veya daha fazla non-Japon oyuncu bulunursanız altı bond veriyor. Ee, daha önce gelmişti biliyorsunuz Roberto ile altı bond olayı. Böylelikle devam ediyor. Catch Killer bir de <laughs> catch'çi kalecilere yüzde on iki stat artışı sağlıyor. Hani Genzo mavi gelir diye bekliyoruz ama bir yandan da kırmızı gelebilir diye düşünüyorum ben. Bakalım, göreceğiz. Napolyon da yeşil çünkü, bir de Catch Killer. Kırmızı gelir ihtimalimi arttırıyor. Her ne kadar mavi gelir diyen daha çok olsa da bakacağız. Bir tane rakibinizin özel hareketini blokluyorsunuz. Special Skill blokla. Çalım attığınız takdirde beş kat ileri gidiyorsunuz ki bu çok iyi verkaçla var. Yani matchup'ı bildiniz mi? Ya verkaçla ceza alanına girersiniz ya da e, çalım atıp beş kat ileri giderek ceza alanına girersiniz. Yeter ki matchup'ı bilin. Bir de üstelik üstüne üstelik teke tek matchup'ta yakalarsanız ama bir adamla atak matchup'ında teke tek de yakalarsanız statlarınız yüzde on artacak. Bir de yüzde yirmi beş daha az sta-, stamina harcayacaksınız kaleci hariç. Yani arkadaşlar Napolyon'u uçurmuşlar. Bu da Otto'la Igattirili istiyor. Yani buna on. on veriyorum şu an, evet. on. Buna şey yapmaya gerek yok. Ha, demin pasiflerine bakmamıştık. Hatırlayamamıştım. Neymiş? Long feed'i var. Ee, Non-flying shoot killer. Ignore player type. Yok arkadaşlar, yani yeni gelen, gelen bundan üstün gibi. Sadece non-flying shoot'larda bu biraz daha üste çıkabilir. Bir de yeşile karşı da yeşil bunlara üstünlük sağlayamıyor yani ama yani en az onun ayarında bir gelmiş görünüyor Hernandez. Gelelim Pierre'in analizine. Pierre de çok iyi geliyor. D C Rising Sun bin üç yüz kırk dört stamina ile geliyor. Forvet orta saha olarak oynatabiliyorsunuz mavi. otuz yedi otuz sekiz K diyelim biz, atağı var. Napolyon kadar olmasa da çok etkili. yirmi altı K defans biraz düşük gibi ama yine idare eder. Fizik kısmında da otuz iki K, bu da iyi. High ball, low ball normal.
Forvet, orta saha oynatabiliyorsunuz dedik. Takım buff'ı e, tüm oyunculara yüzde yirmi bir. Zone and Game Specific var. Aynı Hyuga'da olduğu gibi son on beş dakikada statları maksimum yüzde yirmi olacak şekilde artıyor. Yani son dakikaları son beş dakikada vurursanız, iyi de bondunuz varsa, arkadaşlar yazmıştı yetmiş küsür, yetmiş beş mi? yetmiş dokuz K mı? yetmiş beş K mı? Oraları gördüğünü söylemişlerdi. beş yüz yirmi momentli çalımı var. Efekti yok. Yine Napolyon'da olduğu gibi verkaçları var. dört yüz doksan momentli, dört yüz yirmi momentli S pası var. Bond kısmında bu da iki veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız altı bond veriyor. Stamina Cost'tan yüzde yirmi daha az, e, stamina harcıyor. Özel hareketlerde, verkaçlarda eğer, e, başarılı olursanız yüzde elli daha ileri gidiyorsunuz. Skill Block Cancel ilk defa üç adet özel hareketini bloklanmaya karşı koruyan bir oyuncu çıktı. O da Pierre oldu. Tenacity bir stamina ile bile özel hareket yapabiliyorsunuz. İstediği drill Otto Legat. Buna da on veririm. on vermesem de dokuz buçuk veririm yani arkadaşlar bu Pierre'e. Onu söyleyeyim. Onu da verebilirim ama. Evet arkadaşlar. Yani böyle durum. Gerçekten, e, oldukça iyi gelmişler. Yani S D F için tutmasam hakikaten şu an atarım D B'leri ama S D F için tuttuğumdan atmıyorum. Bunları demiştim. E, S S R ticket'ları falan şeyde atacağım. Yılbaşındaki canlı yayında inşallah S D F transferiyle beraber. Şunları da o ara atarım. Buradan bir şey çıkmaz zaten. Eski oyuncular var. Ancak skill'lerini yeni çıkardığımız bir şey olursa belki onlara monte etmek için kullanılabilir. Shop kısmına da bakalım hadi. Ee, Napolyon ve Pierre için neler gelmiş. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Pierre için Butterfly Tackle var. dört yüz altmış beş momentle. Artistic Interception var. dört yüz yetmiş beş momentle. Napolyon için dört yüz kırk momentle kayma. D B ile alabiliyorsunuz. dört yüz on beş momentle pas. dört yüz on beş momentle başka bir pas kesme. Hernandez için gelen diğerlerini görüyorsunuz zaten şöyle. Daha da geriye gitmeyelim. Ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team D B kasmaya devam ediyorum bu arada. Gördüğünüz üzere tam sürat, yani son sürat. Ee, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bildirimleri açmayı aman unutmayın diyorum, ee, ki en azından video yayınladığımda haberiniz olsun. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Destek olmak isteyenler teşekkür butonuyla ayrıca destek olabilirler.
Onlara da şimdiden ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.